Herkese merhabalar. Ramazan'da aç kalmadan, sinir stres olmadan ve kilo almadan oruç tutmak ister misiniz? Harika önerilerim olacak size bu konuyla ilgili. Birçok kişi oruç tutarken kilo aldığından yakınıyor. Ama aslında doğru bir beslenme düzeniyle oruç bir araya geldiğinde yağ yakımını kolaylaştırdığı için ideal bir diyet programı da uygulayabiliyorsunuz bu dönemde. Elimdeki ürün dünyaca ünlü Profesör Doktor Stig Steen'in protein, lif ve amino asit karışımı. Bunu nasıl tüketiyoruz? Aslında sağlık için kullanıyoruz. Sağlığımızı düzenlemek, bağışıklığımızı güçlendirmek, metabolizmamızı düzene sokmak için kullanıyoruz. Ama aynı zamanda kilo alma ve kilo verme konusunda da destek sağlıyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Aromalı olan, yani çilekli, vanilyalı ya da çikolatalılardan birini seçerek süte karıştırıp içebiliyoruz. İftar sonrasında, yani iftarla sahur arasında ve sahurun üzerine içerek gün içerisinde içinde bulunan lifler ve proteinler sayesinde kendimizi daha dinç, daha sağlıklı hissediyoruz. Açlık hissetmiyoruz, bizi tok tutuyor. Yani ekmeğe yüklenip ya da makarna pilava yüklenip bu şekilde karnımızı doyurmak yerine sebzeyle, meyveyle, salatayla, çorbayla beslenerek üzerine de protein ve lif takviyesi alarak gün içerisinde tok ve enerjik kalabiliriz. Yok eğer ben bunu böyle shake olarak içmek istemiyorum diyorsanız da aromasızını tercih edip yine aynı şekilde salata, çorba ve sulu yemeklerinize karıştırarak sebze ağırlıklı beslenerek bol miktarda protein ve lif takviyesi alarak yine açlık hissetmeyebilirsiniz. Gün içerisinde de yemek yemediğinizde, yani oruçlu olduğunuzda vücut kendi depoladığı yağı yakmaya başlıyor. Protein ve lif takviyesi kullanarak bünyemizi güçsüz düşürmüyoruz, açlık hissetmiyoruz ama vücuttaki yağı yakarak oruç döneminde de sağlıklı bir şekilde kilo verebiliyoruz.